Batma zipleri ayarlıyoruz. Yaklaşık
50 metreyi kalacağız şu anda.
50 metre. Takribi kaç inişimiz var?
20 inişimiz var. Ekstra inişler çıkabilir.
Şimdi nasıl bolt çakacağız? Boltları gösterebilir misin bize?
Şimdi Safer'in yaptığı boltlar var. 10 santim uzunluğunda ucu. Çift halkalı. Burada da kullandığımız Hilti'nin ürünleri var. Hilti R500D3. Bunun en büyük özelliği önemli çünkü bu su altında bile çalışabilen bir epoksi. O yüzden bizim için mükemmel bir ürün.
Suyun altında donma yapabiliyor yani.
Tabii şartmıyor. Hilti'nin matkabı aynı T2. Kaya'nın bolt kulağını kullanıyoruz. Yaklaşma boltu olarak bunları kullanmamın sebebi epoksi sıktığımız zaman bunları kullanamıyoruz. Şu anda 20 istasyonumuz olacak. 23 istasyonmuş gibi düşüneceğiz. 3'te yedek alacağız.
Evet.
Bunlar
Kaya yapısı değişmiş olabilir.
tabii her şey değişmiş olabilir. Çayda bir baraj kuruldu. Şu anda su akışı yok. O yüzden kuru ama göletlerde su oluyor yağmur yağışından sonra. O yüzden yine su geçirmez ipimizi kullanacağız.
Evet. Biz bu ipin testlerini yaptık. Bir benzeri daha yok bu ipin. Yaklaşık 250 metre bizim için özel üretim yaptılar.
Bu da bizim ilk yardım çantamız.
Seviyeyiz.
Kaya Safety'nin mükemmel bir ürün. Arabada yanımızda oluyor. Kanyonun içine tabii sokmuyor. Yardım sedyesine ihtiyacımız olacağı bir sorun yaşarsak o zaman kanyonun içine sokuyoruz.
Bu benim evde mi vardı bu?
20 istasyon 66 tane.
Evet, Güzyaka Kanyonu ile ilgili teknik bilgiler, teknik raporu.
Şu iki tepe arasında yaklaşık 1 kilometrelik bir kanyon. Burası İslamseki, burası Asar Tepesi. 1800, 1806, 1820.
O orası iyiymiş.
Şurada bir bataklık var. Burada Çay ilçesinden gelen bir akarsu var ama oraya baraj yapıldığı için artık kurudu burası.
Su temiz mi?
Su temiz değil. Yani şu anda akan bir su da yok zaten. İçeride sadece göletlerde kirli su var. Şurası akarsu yatağı, geniş bir yatağı var ama şurada küçük bir yeşillik alan kaldı. Orası da sulak alan böyle. Şurada gelişimiz çay üzerinden olmayacak. Baraj yolu olduğu için çok sıkıntılı bir yer orası. Şu gördüğün tüm yeşil alan buradaki bir akarsu var. Şurada baraj kurulu artık.
Evet.
Bu baraj olduğu için şurada köy ve dağ yollarından çıkılıyor. Bu şekilde gelmek lazım. Şurada şu bölgeden Aşağı inip Yalvaç'ın merkezine, Yalvaç'ın merkezinden çıkılması gerekiyor.
Oo.
Yollar var. Güvenip girebilir miyiz? Bilmiyorum, bakmak lazım. Kanyon giriş çıkış ağzı. Araç şurada bekleyecek bizi. Burada bir gözlem kulesi var, o demin haritada gösterdiğim. Kanyon böyle geliyor ve şu şekilde dönüp bitiyor. Şu duvardan, açık duvarda olacağız. Burası çok rüzgar alan bir yer. Sonra şu düzlüğe ulaşıp burada arabaya geleceğiz. Çıkışta biraz yürüyeceğiz. Ama girişte çok fazla yürüme yeri yok.
Evet.
Burası sulak alan. Aslında geniş bir akarsu yatağı var şurada ama artık akarsu yok.
Evet, baraj yapıldığı için.
Barajdan dolayı. Kanyon ile minik bir yer ama içeride 20 iniş var. Güzel.
Evet, zaten karartıdan belli oluyor.
Burası kanyon girişi. Burası kanyon çıkışımız. Burası kanyon. Araçla kanyona yaklaşabildiğimiz en yakın yer. Burası da genel görüntüsü.
Burada tüm teknik detaylar var.
Biz buradan geleceğiz. Aracı buraya park edeceğiz. Alparslan abi de burada kalmasını söyleyeceğiz. Zaten buradan ilerleyeceğiz. Buradan geçerken burayı göstereceğiz. Bu gözlem istasyonunu. O buraya gelecek. Burada köyde bekler, takılabilir aslında. Şurada bizim şuradan kanyonun girişi şuradan başlıyor. Buradan bypass yaparak gireceğiz. Burada küçük bir kanyon var aslında.
Bypass mesafesi ne kadar?
700 metre.
Aa, bir şey değilmiş, çok yakın.
Şurası. Zaten kanyon çıkışına kadar o da 870 metre.
Kanyondan çıktıktan sonra.
Hı.
Aa, hiçbir şey yokmuş ya.
Yani fazla bir şey yok.
Çok iyi, harika.
Hı. Şu tepe, Asar Tepesi. Şurada bir bypass noktası yapıyor. Burada bir mağara var. Bayağı açık bir mağara. Yani şu şekilde buraya gelip kanyona geçilebilir. Üçüncü, dördüncü, son 3 dördüncü iniş orada tam hatırlamıyorum ama belki yazmışımızdır burada muhtemelen. 20, 16. Evet bu. 17, 1, 2, 3. Sondan 3. iniş öncesi. 16 ile 17 arası. Burada bir mağara var. Bir de burada önemli şey şu bölgede sıkışan kayalar var. Kaya blokları var. Şurada sıkışmış kaya.
Büyük kayalar mı?
Evet, devasa kanyon duvarı, iki duvar arasında sıkışan kaya. Şuraya bypass noktası yapmışız 16-17, aynen burada da yabani hayvan girişi var burada. Cep telefonu çekiyor kanyonun sonuna yaklaştığımız ama içeride başka bir yerde çekmemiş. Kanallar var. Nerede? Şu iki bölgede çok fazla rüzgar kanalı, rüzgar koridoru var. Şu girişte özellikle çok dardı, süzgeç vardı. Buradan geçerken dikkatli olmamız gerekiyor. Şurada bir kemer var. Yani bir sifon oluşturuyor burada ama su olmadığı için bizim için sıkıntı değil. Bunun dışında da artık burası kanyonun sonu. Kanyonun son duvarından iniş yapıyoruz ve bir balkon üzerine iniş yapacağız. Yaklaşık 4 kişiden fazla bu balkonun üstünde duramazsın. Çok açık, çok fazla yer yok. Yine de 2 kişiden fazla durmamak lazım.
Yani güneş varken çok güzel ama güneş gittikten sonra bir anda ısı tersine dönüyor. Şu kanal suyla dolu. Yani buradan geçtiğimizde hatırlıyorum. Hatta ölü bir koyun vardı burada. Onun leş şeklinde kokuyordu. Buradan çıkacağız. Bacalama yaparak çıkılabiliyor. Suya girmeden çıkabiliriz. Daha sonra da buradan çıkıp yürüyeceğiz. Araca doğru devam edeceğiz.
Evet, kanyonun çıkışına geldik. Çok fazla rüzgar vardı. Biraz da hava soğuk olduğu için kanyonun girişinde hızlı bir şekilde ekipmanlarımızı kontrol edip giyinip girmeye karar verdik. Erdal erkenden giyindi. Gördüğünüz gibi neoprenleriyle Abdullah abi gocukla oturuyor. Kerem, mont mu giydin?
Soğuk soğuk.
Hava çok soğuk ama ön tarafta klimayı açmışlar. Hava bayağı soğuk. Soğuk değil, buz. <laughs> Dışarıda kara bulutlar var. Evet Kadir, geldik.
Biraz sonra gireceğiz. Çıkıştan girişe 3 kilometre yolumuz var. 3,5 kilometre, 3,4 kilometre. Şimdi orayı tırmanıyoruz. Evet. Sislerin içine doğru gidiyoruz.
Bir bilinmeze daha gidiyoruz. Eğer tırmanma gerekirse Kadir lider tırmanış için ayakkabılarını da getirdi. Tırmanış ayakkabılarını. Bot takımımız. Hava inanılmaz soğuk. Saatler yaptırdığımız özel botlar, malzemeler. Botlar, malzemeler. Burası kanyonun girişi. Hava biraz kapalı. Hava sıcaklığı 4'müş. Biraz soğuk ama yine planladığımız zamanda, planladığımız saatte gireceğiz kanyona. Bakalım. Kanyona giriyoruz. Sizin şu aşağıda bir kanyon var. Biliyor musunuz?
Evet biliyoruz. Asar deriz biz.
Hiç.
Adı Asar.
Ha, evet. Şimdi biz oraya gireceğiz. Oraya sportif olarak geçiş yapacağız orada. Botlar çakacağız. Bizden sonra gelen sporcular oraya gitsinler.
Evet.
Hangi köydensiniz?
Yarıkkaya köyündeniz.
Yarıkkaya köyünden. Hoş geldiniz.
Yarıkköy.
Hoş bulduk.
Hepiniz de hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz?
İyiyiz şu an yayla daha gidiyoruz da.
Allah aşkına iyi.
He.
Çok kalın giymişsiniz ya. Üşüyor musunuz yoksa?
Malzeme.
<laughs> Ha.
Dağın tepesine gideceğimiz için çok soğuk.
Ya abi bir de şurada şey var.
Karga kuyusu.
Karga kuyusu var.
Ha, ne tarafta?
Şurada şu tepenin öte yanı taşta.
Ha.
O da mı böyle bunun gibi?
Abi o kuyu.
Şimdi o
Ha, mağara.
Kuyu.
Evet kuyu.
Yaban TV'de çıkmıştı. Yaban TV'de çıkmıştı bir sizin gibi bir dağ, karga kuyusu diyoruz.
Adı ne adı? Karga kuyusu.
Evet.
Evet.
Ha, biz onu bir araştıralım.
30 40 metre indiydi değil mi? 40 metre indi, 40 metreden sonra da inemediydi.
Ha, 40 metreye indi.
Tekrar
İnemedi.
Ha.
Tüpler falan lazım olacak dedi.
falan geleceğim dediydi.
Tüp.
Bizim
He.
Tüp hava, oksijen.
evet.
300 metreye derinliği var.
Evet. Evet, bizim ekipmanımız, malzememiz var. Biz profesyonel yapıyoruz bu sporu.
Tamam.
Gençler siz ne iş yapıyorsunuz burada?
Bizim çobancılık ya.
Vallahi çobancılık bir de
Çiftçilik.
Çobancılık.
Köydeyiz.
İyi güzel.
Ekmeğiniz falan var mı?
Var var.
Var var sağ ol.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Yok yem mi?
şimdi
Yok.
Var var, her şeyimiz var. Çok teşekkür ederiz.
siz buradan gireceksiniz.
Evet.
He, buradan gireceğiz, aşağıdan çıkacağız.
Buradan geleceğiz.
Evet.
Şu radar
Aşağıdan yukarı geleydiniz daha güzel olurdu.
Yok ama
var ya radar.
Evet.
Evet.
Oradan çıkacağız.
Tamam.
Tamam.
biz iniş yapıyoruz.
Aşağıdan yukarı çıkamayız ki.
Ha.
Buradan aşağı iniş.
Tırmanış yapmamız lazım.
Tamam.
Aman dikkat edin. Allah göstermesin.
İplerle ineceğiz, iple. Hadi siz yolunuza etmeyin, biz gidin.
Tamam oldu bakalım.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.
Hadi oldu bakalım.
Tamam.
Sonra kadar zaman önce burada bu sporu yapan kim kişileri gördünüz?
İngilizler geldi, turistler.
Ya bizim memleketimizde yabancılar bu işi daha keyifle yapıyorlar.
Ya, turistler de 20 sene önce geldi.
He.
20 sene önce.
Aşağı, evet aşağıda kap kurdular, bir ay durdular. Her tarafı delik delik dayadılar yani.
Hadi ya.
Gezdiler, indiler onlar falan.
Şimdi gururla anlatabilirsiniz. Bizim Türk misafirlerimiz İstanbul'dan geldiler.
Peki sizi nasıl göreceğiz biz?
Biz Yarıkkaya'ya yine
Başka zaman.
Şeyden mi?
geleceğiz ekiple beraber.
İnternetten.
Evet, internetten.
He. Bizim, senin adın ne?
İnternet.
Gencay.
Gencay.
Gencay, senin adın ne?
Benimki Mevlüt.
Yo abi gelmez o. Oranı bizden değil 50 metreye indi.
Sulama için yaptılar değil mi orayı? Sulama için. Ne tarafı dedin sen?
Oranı oranı.
Çay barajını orası arazini sulamak için yaptılar. Ha 20 kilometre aşağıda. Burası hiç olmaz. Tepede bu yan bizim.
Su var mı? Burada su yok değil mi?
Yok.
Şu an burada su yok. Baharın gelmiş olsanız ama iniş falan yapamazsınız. Çok su
Yapamaz değil mi?
Bir şeye çekecek miyim?
gidiyor buradan.
Oldu hocam, isim neydi?
Tamam. Haydar.
Haydar soy isim.
Haydar Daştan.
Haydar Taş'tan. Oldu hocam.
Tamam.
Hocam bir sıkıntı olursa
Alo de bize.
Tamam.
bir şey halledersiniz.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Tamam siz de bize gönder hocam.
Yardımcı oluruz yani.
Tamam, söz. Kendinize iyi bakın.
Oldu bak.
Sohbet için çok teşekkürler. Bilgiler için de çok teşekkür ederiz.
Oldu hadi.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Biz kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Görüşürüz belki sonra.
Allah'a ısmarladık inşallah.
Hocam. Aman dikkat edin.
Kanyona doğru trekking'e başladık. Yaklaşık 1 kilometre bir yolumuz var kanyona. Kanyon ağzına giriş için. Ekipmanlarımız, malzemelerimiz, içeriden güzel görüntüler vermek için tüm önlemlerimizi aldık. Biraz hava soğuk, ayaz var. Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Kanyon girişine doğru intikal halindeyiz. Yaklaşık 1 kilometrelik yolumuz var. Kanyon ağzına girmek için. Topraklarda
Sol sanki Kadir.
çok kayma var.
Ama sağdan da olabilir bak.
Orada küçük kamyon var abi işte. O yüzden
Aşağısı kanyonun girişi. Evet, kanyon burada başlıyor. Kanyon girişinde su bekliyorduk. Ama su yok. Tamamen kuru bir kanyon geçeceğiz diye düşünüyoruz şimdi. Planlarımızı ona göre yapacağız. Kanyona giriş yaptık. Küçük ufak tefek su birikintileri var. Bunlar bizim için sorun değil ama olmazsa tabii çok daha iyi olurdu. Taşlar çok fazla kaygan. Biraz <laughs> fazla soğuk ve ilk güneş görmeyen yerden suya girmek zorunda kaldık gölete. Bakalım artık ilerisi bize neler gösterecek.
Yavaş yavaş duvarlar yükselmeye başladı. Kayı yapısında çok fazla çatlaklar var. Ama bol çakmamıza mani olacak gibi durmuyor. Kanyonun içinde böyle toprak kum birikintileri oluyor. Büyük kayaların dibi boş oluyor. Su olduğu zaman burada yüksek su geçişi olduğu zaman su aşağıda girdap yaratarak o kayaların altına insanları çekebiliyor. Evet, kanyon tamamen formunu almaya başladı. Duvar yükselmeye başladı. Ben öne atladım. Ön biraz sertleşmiş. Biraz daha geri atlarsan yumuşak olabilir su. Evet. Gel gel. Daha gelmen lazım. Bir metreden fazla gelmen lazım da. Ekibin tamam burada. Gelato iniş.
Atlayabilirse eğer.
Evet, atlayacak. Süper. Evet. Çobanla konuştunuz mu? Ne diyor?
Benim konuda başkanım nereye gidiyorsunuz diyor. Diyorum böyle gidiyoruz, gidemezsiniz diyor.
<laughs> Oradan yol yok. <laughs>
Tamam, karar verelim şimdi. Bu tarafta bir şey yok değil mi? Bu taraftan bir şey yok.
Aşağıda bir kazan var.
Şurası mı? Aslında makul olabilir.
İleride
Yani biz şundan ineceğiz yani sonuçta.
hı hı. Bayağı vermiş.
Değil mi?
Kır ucunu alalım, kır.
Yukarıda kalacak.
Evet, enerji ihtiyaç var.
Kadir onu şey olarak kullanabiliriz orada. Buradan oraya bir tane daha takıp yani geçiş yapabiliriz orada. Ondan sonra duvardan da aşağı ineriz.
Şimdi oraya kadar çıkıyorsak oradan bir kere bir emniyet alabiliriz.
Oraya gideceğiz. Şurası var ya.
Hı hı.
Oraya bir tane çakacağız. Yaklaşma olacak. Tak orayı kendini sabitleyip şuraya istasyonu kurup buraya kendini yapacağız.
Yani bence iyi orası. Yani İlla değecek ip de çok değmeyecek yani.
Hı.
Şuradan inerken değmez. Sadece şu noktayı geçtikten Şuraya gidelim.
Ne Kadir?
Şurada bolt var. O boldu yaklaşma boldu yapacağız. Şuraya da istasyon kurup oradan aşağı inmek istiyoruz.
Kadir.
Bunun altı boş olabilir arkadaşlar. Yaklaşık 5 metrelik.
Evet, şu üç kayanın altı boş, gerisi dolu.
Bir de şey yapmak gerekiyor şimdi buradan oraya yaşam hattı çekmek lazım.
Evet, çelik halat yapmak lazım. Şimdi biz bunların ölçülerini alalım. Buraya yaptırırız yaşam hattı.
O zaman boltumuz var. Hani burada şeyimiz yok. Burayı güzel bir düşünün şimdi. Ne yapalım? Bence o duvar iyi Kadir.
En makul orası.
Evet.
En mantıklı orası. Bence oraya geçip sen onları tak.
Şuradan aşağıya şöyle.
En azından boltları takalım. Tamam mı? Buradan ineriz şimdi. Ama en azından boltları takıp oraya da bir tane yaşam hattı çakalım. Yani şuradan. Bak bir ortaya takalım.
Oraya bir tane yaklaşmadan
Oraya hiç bak. Şuraya kadar Kadir bak. Şu şeyi geçme var ya bak.
şu orası rahat olabiliyor, oraya mı diyorsun?
Şu heh. Orası rahat geçiliyor. Şu arayı geçebilmek için oraya bir yaşam hattı. Şundan bak. Heh.
Oraya bir tane bolt çekeyim abi.
Oraya bol çakarsan çok açıkta kalır ip diye söyledim.
Ha, yerde şeyi vurmayacağım.
Ha?
Evet, şimdi planlarımızı yaptık.
Dönüş yaptığı yere bak.
Öncelikle bu kanyonu haritalandırması yapıldığı için Pan Derneği tarafından bu kanyon hakkında bilgiler içeren QR barkodlu bir leket çekeceğiz. Kanyon hakkında detaylı bilgi sahibi olsun diye insanlar.
Oradan nasıl ineceğiz?
Buraya da yaklaşma çakacağım da.
Yaklaşma boldu çekeceğiz ya.
Ha, yaklaşmıyorsun.
En azından ipi daha az keser burayı.
Tamam. Oraya ne yapacaksın? Şey mi takacaksın? Epoksi mi?
Yok.
Normal.
Yaklaşma boldu. Normal dümen.
Normal dümen değil, şundan değil yani.
Şey çekiçli olan var.
Evet. Bu epoksili değil. Evet, ondan.
Hayırlı. Yazık ya, buna da yazık olacak ha.
Sağlığımız için değer ama.
Şöyle hani bu şeysi kulaksız da olabilirdi bunun demek istiyorum yani. Neyse bir sıkıntı değil. Al bakalım.
Önce güvenlik.
Yani şey de yapabiliriz. Bu hatları delip daha sonra da takabiliriz abi.
Yok yok hani.
Yani şuraya en azından takmayız. Bunu takarız da bunun yaklaşmasını yaparız. Bunu takmayız. Hani bir tane yedeği harcamamış oluruz. Ya da takalım.
Takalım ya.
Takalım takalım abi.
Oraya geçeceğiz ya.
Bizim için ya. Her şey bizim için.
Oraya geçmek için şimdi kullanacağız yine Kadir.
Tabii. 1000 kilometre yol geldik.
2000 lira ceza verdik zaten. Biz geldiğimizde geçtik.
İlk dergi ne zaman çıktı?
1,5 sene falan oldu.
Derya bir.
2 sene falan geçmişsiniz.
Hatta sonra bir gitmeye niyetlendik 4 kişi, hatırlıyor musunuz?
Evet. Olmadı.
Olmadı.
Evet, Kadir ilk istasyonu kurdu.
Emniyetten çık.
Celal mi iniyor ilk önce?
Önceler gidiyor. Tamam. Sen solak yap.
Evet. Artçımız bu sefer ilk önce iniyor. Sol elle kendini güvenceye alarak inmeye başladı. Sol yap Celal. Harika, süpersin.
Bak o karabinaların ağzını sana hep söylüyorum.
Kerem'i destekliyoruz.
Bak duvara doğru takma kanka. Bak şimdi duvara gidecek. Anladın mı? Çıkar onu, kapısı yukarıya baksın. Lütfen canım, bir kere ölüyoruz.
Evet Kerem, ikinci ölme şansın yok.
Hadi kanka.
Buraya.
Çok fazla eğim yapmıyorsun değil mi? Ha, yap tamam.
İyi böyle.
Kanka çok yapıyorsun gibi.
Süper süper.
Ben buradan öyle çok görüyorum ama. Ha böyle yeter bak, bu iyi.
İyi iyi. Kanyonda ikinci istasyonu kurduk. Kalıcı boltlamaları yaptık. İkinci istasyon yaklaşık 5-6 metrelik bir iniş ve direkt havuza iniş. Havuzun kenarından tekrar işe devam edeceğiz. Kerem gelebilirsin. Emniyet bende. Sollu geliyorsun buradan. Evet, harikasın. Evet. Evet, harikasın. Bitti. Tamam, bu kadar. Bu kadar.
Burada bir süzgeç oluşmuş. Doğal süzgeç. Buraya yağmurlu bir zamanda geldiğinizde bu çalılara takılıp burada mahsur kalabilme ihtimali çok yüksek. Oh.